BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 15 Ocak Çarşamba günü. Borsa endeksimiz bugün pozitifti arkadaşlar. 0.25'lik artışla 23 lira 86 kuruşluk artışla 9739 seviyesine yükseldi. Biliyorsunuz bugünkü Amerika enflasyon verisi vardı saat 4.30'da. Beklentiler 2.09'du ve beklentilerle paralel geldi. Yani beklentilerle eşdeğer geldi. Bu sebeple de endeksimiz pozitif olarak günü kapattı. Şöyle endeksimizin önce bir teknik analizini yapmak istiyorum. Teknik analizini yaptıktan sonra da Miatk hissesinin teknik analizini yapmak istiyorum. Miatek'te gözüme çarpan birkaç husus var. Onları da size yine bu videoda göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi endeksimizde şöyle bir ne var? 9605 desteğimiz var. 9839 direncimiz var. Bildiğiniz gibi geçenki videolarda 9839 desteğinin direnç haline geldiğini söylemiştim. Burada hacimli bir şekilde kırılmıştı. Daha sonra burada gene bir düşüş sergilemişti ve bugün de bir nötr değil de kararsızlık mumu var. Hafif pozitif ama tam da çıkmaya eğilimli olmayan bir mum var. Dolayısıyla bugünü böyle kapatmış durumda. Şimdi bizim için önemli olan husus şunlar. Eğer ki pozitif haberler gelmeye devam eder, güzel haberler gelmeye devam ederse bu sefer 9839 seviyesini, yani 9839 direncini destek haline getirebiliriz. Fakat kötü haberler gelmeye devam ederse de bu sefer 9605 desteğimiz halen daha destek olarak, güncel destek olarak kalmaya devam edebilir ve 9605 rakamlara düşebilme imkanımız olabilir. Biliyorsunuz ki şu an İsrail'le bu Filistin, yanlış bilmiyorsam bir ateşkes anlaşması yanılmıyorsam onaylamışlar, başlatmışlar veyahut ateşkes imzalanmış, tam emin değilim, öyle bir haber gördüm. Bu da yine Borsa İstanbul'umuzu olumlu etkileyecektir benim tahminimce. Çünkü zaten bu savaşlardan vesaire ötürü borsamız düşmüştü. Yani bir etkisi de vardı yine. En azından bu etken de ortadan kalkmış olur. Şu anlık endeks için söyleyeceklerim bunlar. Yarın bizim için önemli. Yarın nasıl bir mum sergileyeceği önemli. Güzel bir mum sergilerse 9839'u geçebilirsek güzel şeyler olabilir. Bu seferki direncimiz de 10.111'e yükselir. Fakat 9605 desteğine de değme ihtimalimiz yüksek. Bugün de zaten 9640-9650 seviyelerini test etmiş. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi isterseniz hemen Miatk hissesinin teknik analizini yapalım. Evet, Miatk hissesini TradingView'de günlük grafikte açtım. Şu anda bugünü endeksin pozitif olmasına rağmen negatif olarak Miatk hissesi sergilemiş. 0.67'lik yüzde düşüşle 0.26 kuruşluk düşüşle 38.70'e çekilmiş durumda. Şöyle grafiğe baktığımızda önceki zamanlara göre oldukça bir düşüş var. 80 liralardan bir düşüş olan hisse zaten bu. İçerisinde bayağı bir KY mevcut. Şimdi burada öncelikle bir desteğimizi çizelim. Şöyle burada bir desteğimiz mevcut. Destek nerede diye sorarsanız 38'li rakamlarda şöyle, hatta 37,5 dersem şöyle daha makul olacağını ben düşünüyorum. Şöyle elimden geldiğince evet buraya çizdim. Şimdi burası bizim için oldukça önemli bir seviye. Eğer ki bu 37,5'un altına kırılım verirse, yani bu kuvvetli desteğin altına kırılım verirse o zaman işler birazcık sakata binebilir. Ondan sonraki destek seviyemiz neresi diye sorarsanız ana destekleri ben bu arada çiziyorum. Ara destekleri de yine çizeceğim zaten. Bundan sonraki seviye 27 lira. Zaten 27 liraya gelmesi bence çok zor bir ihtimal. Hani ben böyle bir şeyin mümkün olduğunu şu an açıkçası düşünmüyorum. Tabii ki de yine piyasa faktörleri bunları etkiler. Alış satış hacimleri etkiler, haberler etkiler, bir sürü unsurlar var. Eğer ki 37.42 yani 37.5 diyelim biz buna, bu seviye kırılırsa, altında bir kapanış sergilenirse ondan sonraki destek noktamız 32.54 olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu an zaten benim gözümde dibin dibine gelmiş bir kağıt. İçerisinde bayağı bir KY'nin olduğu bir kağıt. Zaten biliyorsunuz bayağı bir insan da mağdur oldu. Niye mağdur oldu? Çoğu insan işte gitti 80'den aldı bu malı. İşte gitti 60'tan 70'ten aldı. Ondan sonra kağıt nereden bakarsanız yarıya bölündü zaten. Hele 80'den alanlar yarıdan fazla bölündü. Yani böyle bir durum var. Ama şu anda dibin dibine gelmiş durumda gibi. Yani yine yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Kesinlikle ve kesinlikle benim söylediklerimi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Sadece kendi şahsi yorumlarımı ben burada ifade etmekteyim. Üst direnci bir çizelim. Eğer ki buradan tepki alırsa nereye gider diye. Şöyle çizdiğimizde en üst direncimiz 48 lira 44 kuruş. Onun hemen altına bir tane daha çiziyorum. Şöyle şurayı da bir direnç olarak kabul edebilir miyim? Edebilirim. Burası da 45 lira 30 kuruşu temsil ediyor. Yani eğer ki bu Miatk hissesi güzel alışlar sergilerse, güzel şey içerisinde yatırımcı çekerse, güzel iş haberleri açıklarsa, işte takaslar olsun, diğer şeyler olsun hepsi pozitif giderse burada zaten 37.50 desteğimiz var. Buralardan da tepki alırsa, herhangi bir sıkıntı ıvır zıvır çıkmazsa 45 lira 30 kuruşlarını görebilme ihtimali var. Yani şu an desteğe gelmiş. Buralar bizim için çok önemli. Çünkü dediğim gibi bu 37,5 desteğini tutup da 37'ye düşerse, 36.90 falan düşerse zaten destek kırılmış demektir. Güçlü bir şekilde kırılmış demektir. O zaman da işler birazcık sakata binebilir. Fakat buradan tepki alabilirse de güzel şeylerin ben olabileceğini düşünüyorum. En basit şöyle gelelim. Yüzdelik olarak ne kadar kar marjı bırakır bir de ona bakalım. Şöyle tam bu noktayı hizalamaya çalışıyorum. Hizaladığımı da düşünüyorum. Eğer ki buradan yarın tepki alırsa, yani Bugünkü düşüşten sonra bir tepki alırsa desteğe gelmeden %18'lik bir kar marjı var dirence kadar. Eğer ki buradan desteğe değdi diyelim. Mesela desteği de hesaba katalım. Şöyle bir daha çiziyorum. Bu sefer destekten çizeceğim. Eğer destekten tepki alırsa diye. Şöyle desteğe geldim ve buradaki dirence çiziyorum. Burada da %20'lik 21'lik bir kar marjı olduğunu gösteriyor. Bizim için önemli olan nokta tepki alıp almaması, desteği kırıp kırmaması, bunlar önemli. Tabii ki de bunun yanında piyasa faktörlerinde önemli olduğunu söylemekte fayda var. Ve tekrardan hatırlatıyorum. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle söyledim diye kesinlikle hisse senedi almayın veya satmayın. Hani aksi bir durum olur, işte alın derim düşer, satın derim yükselir. Bu sefer siz elinizdekinden olursunuz, bir şey olur. Hani gerek yok. Tamamen yatırım işlemi size kalmış bir şey. Etraftaki diğer insanları da araştırabilirsiniz. Benden bulduğunuz bilgileri de araştırabilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle bana bağlı kalarak yatırım vesaire yapmayın. Sadece kendi yorumlarımı ve bilgilerimi, tecrübelerimi burada aktarıyorum. Bu videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.